Artık Künefe Cadde var. Zincir marketlere ürün tedarik ediyoruz. Kendi memleketimize devamlı gelip gidiyoruz. Neler yapabiliriz? Burada başka nasıl ticaretler kurgulayabiliriz diye birkaç tane girişimimiz oldu. Bu da son girişimimiz. Bölgede boş araziler vardı. Normal işte Milli Emlak kanalından devletin olan. Bunları kiraladık. Böyle bir yatırım yapmaya karar verdik. Şu anda altı yüz dönümün üzerinde yer işliyoruz. Halihazırda bulunduğumuz yerde totalde altmış iki dönüm civarında sadece çilek ekili bir alanımız var. Bir de e, belediye ile beraber olan e, yüz bin kapya biber fidesi e, alanımız var buranın haricinde. E, toplam yatırımımız şu anda iki nokta yedi milyon civarında planladığımız. E, günlük ortalama yirmi kişi istihdam ediyoruz. Planlarımız o yönde. Ama tabii işin işte toplama zamanı, hasat zamanı geldiğinde bir otuz otuz beş kişiye çıkmayı planlıyoruz. Genelde de e, köylerden bayan çalıştırıyoruz. E, kadın girişimcileri özellikle e, biz burada bu işin nasıl yapıldığını gösteriyoruz. E, kendi yerlerinde yüz metrekare bir alanları dahi olsa orayı nasıl değerlendireceğini de anlatıyoruz. Yani burada sadece gelin biz de yövmiyeci olarak çalışın değil de hani gittiğinizde köyünüzde bakın bunu da yapabilirsiniz. Biz burada yapıyoruz aynı yer en nihayetinde. Bu konuda da teşvik ediyoruz. Hatta e, belediyemizle birlikte bir projemiz var, inşallah hayata geçirebilirsek. E, köylerde de bu işleri canlandırmayı hedefliyoruz. E, milli servet buralar. Hani bu toprakların yatıyor olması, boşta duruyor olması, yani en kötüsü evet hayvan yemi olarak, kaba yem olarak kullanılması ama o bile bizim için bir hedef değil. Çöpleri topluyorlar artık. İşin artık şey tarafı Ama görev Bilal abi.
E, adım soyadım bitişik. Ahmet Öztürk. Öztürk. Ayrı hiçbir şey yok. Sonuna bir de A koyuyor. Ahmet Oz.
Fabrika var. Bir tanesi Edremit'te, Balıkesir Edremit'te. Bir tane şimdi Gebze'yi açıyorlar, büyük bir fabrika, işleme tesisini. E şimdi Gebze'dekiyle görüşüyoruz.